Merhaba, Elektronik iki dersi ses yükseltici devresi ödevi. Ben Mahmut Görür. Devremde tercih ettiğim transistör B D X elli üç C. Bundan önce B C iki yüz otuz yediyi iki tane kaskat olarak bağlayıp denedim. On, ampulden çıkardığım on üç sıfır sıfır ikiyi de denedim. Fakat en verimli B D X elli üç C oldu. Elimde de vardı zaten, bunu kullandım. Bunu kullanmamın bir diğer sebebi de güçlü bir transistör olması. yedi yüz elli H P değerine sahip. Bir de ses devrelerinde zaten kullanılan bir transistör. İçerisinde de Darlington çifti barındırıyor şöyle. Devre şemam şu şekilde. Çok pil harcadığı için beş volt U S B ile beslemeyi tercih ettim. Ee, hoparlörüm burada. Ee, B C, B C arasına R bir on K bağlı. elli volta dayanabilen on mikrofaradlık bir kondansatör tercih ettim. R G olarak da potansiyometre tercih ettim. yüz K ses düzeyini ayarlayabilmek için. Şimdi devrem burada. Telefona jack'ı ve U S B'yi de oraya bağlayınca çalıştıracağım.
Yaralı bağrına dizmiş inciler, vitrinin altında gizli kelepçeler,
Potansiyometre ile ses düzeyini ayarlayabiliyoruz.
mütevazı katkılar. Ya yanına
Aslında uzay montajı yapacaktım fakat on üç sıfır sıfır ikiyi çıkardığım ampulden böyle bir kart çıktı. Ben de bu kartın üstünü temizleyip buna montaj etmeyi tercih ettim. Devremin üstten görünüşü de bu şekilde.
hepimizi bağlar. Hepimizi bağlar. Dal kırılır elin.